Çektin mi? Sen aç.
Gel ikini. Koy ıspanağını bol koy yandan.
Diye.
Allah Allah. Aha attım. Aha. Arkadaşlar, D böreğimi kendi elimle hazırladım. <laughs> Nereye kaçıyorsun?
Ee?
Sana kendi ellerimle börek hazırladım.
İyi, Allah razı olsun.
Sacımızın altını şöyle yakıyorum.
Bir gün iki gün kesiyorlar ya.
At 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 ortaya bir tane at. Ha.
Arkadaşlar, böreklerimi düzdüm.
Ha. Börek yapayım. Ha, tamam ortaya.
Ufak ufak da pişiyor. Çek Şahin.
Ben de çek, ben de pişireyim bari. Görüyor musun Şahin? Ben kendime yapayım, ben ikiye süreyim.
Manyak manyak manyak.
Çok yaktım sanki ya.
Yakmayın. Heh. Allah Allah. Peynirli var.
Yok peynirli yok, yalan etmiyor.
Soğanlı. Dur.
Soğandan ıspanak, yalan demiyor.
Sen, sen.
Bir de patates.
Yalan da ne?
Ha, ha şey ha. Kıymalı var. <laughs>
Bak.
Kıymalı var, börek var.
Peynirli kaşarlı var.
Ha, gül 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 gül. Ben zannettim sana değilsin. Ha, üf. Bundan bir pişmez.
Arkadaşlar börek hazır. Şöyle içinde açayım.
Dayımı da alın.
Bu da Hasan Uyan.
Onun bahçesindeyik.
Dayımın bahçesi. Şöyle içi de pişmiş. Şahin yakın çekim. Allah Allah. Dayı nasıl görünüyor? Dayı.
Aynen.
Mükemmel.
Mersin tantunisi gibi.
Ülkeye ne gelsin dayı?
Demokrasi gelsin.
Sen nerede?
Başka?
Bu pandemiden kurtulalım inşallah.
Şu hastalık.
<laughs> İnşallah.
İnşallah pandemiden kurtulalım.
Mesajım mesajımızı da verdik. Annemi çek. Anne ne söylemek istiyorsun?
Ortalığa birlik düzenlik versin Rabbim. Ucuzluk indirsin.
Amin. Amin.
Gençlerimize hayırlı işler nasip eylesin.
Amin. Amin.
Yenge sen ne ne söylemek istiyorsun?
Amin, amin, amin. Allah oğluma, herifime, kızıma hayırlı iş, hayırlı akıl, hayırlı fikir, hayırlı yolculuklar. <laughs> Türkiye'ye gideceğim, hayırlı yolculuklar.
Seni dünya seyredecek şimdi.
Ha?
<laughs> Hadi Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.